Arkadaşlar beğeni video beyin oyunu biliyorsunuzdur. Ne yapıyor lan bu? Ben <laughs> nereye geldim? Şuna bakın. Nereye geldim? Şu adaya geldim. Ne? What? <laughs> Nasıl geldim? Buradan düşüyordum. Bir yere sektim, buraya geldim. <laughs> Buradan geldiğimden düşeyim dedim. Ne kadar gideyim dedim. Sektim, buraya geldim. Ve arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Hasta hasta video çekiyordum. Çok hasta. Geçmiş olsun. Yazmayı unutmayın. Çok geçmiş olsun. Ve çok emek veriyorum. Ve bye bye.